Sabah uyandık, bir temizlik başlamalı. Temizlik nereden başlamalı? Yüzümüzü bile yıkamadan önce öncelikle ağız temizliğiyle başlamalı. Ağzımıza alacağımız bir kaşık sağlıklı bir yağ. Hindistan cevizi yağı olabilir, zeytinyağı olabilir, susam yağı olabilir. Bir kaşık yağı ağzımıza aldıktan sonra 3-5 dakika, 5-10 dakika ne kadar yapabiliyorsanız ağzınızda bulundurup ağzınızı çalkalayıp daha sonrasında bunu tükürebilirsiniz. Ve ağız temizliğini sabahtan ağız çalkalama, yağ ile temizleme ya da oilpulling dediğimiz işlemi yapabilirsiniz. Ardından bir de dil temizliği yaparsanız harika bir güne başlangıç olur. Çünkü yağ, toksinlerin yağ afinitesi nedeniyle ağızdaki toksinleri almak, onlardan vücudu arındırmak için işe yarar. Oilpulling, detoksifikasyon için, ağızdan başlayan bir ağız temizliği için çok önemlidir.